Herkese selamlar, saygılar. Adana ikinci altılı ganyan üzerinde şablonun günün ilk ayağında Akdağ Fırtınası liderliğinde başlamasını beklediğim koşuyu düzlükte lehine çevirebilecek bir isim dokuz numaralı Koca Efe. Gidişat avantajıyla alternatif bank olarak önereceğim isim olacak. Burada kazandı, koşu sonrası verdi. otuz iki günlük arada düzenli idmanda gördüğümüz ki bir aylık periyotta yaklaşık dört ya da beş tane uzun galobu mevcut. E, ağır kilo sizi yanıltmasın, bir numaralı Acuntay'da etkili bir performans izlettirebilir. dokuz Taksim bir günün ilk ayağı için sıralamam. Günün ikinci ayağında birbirine denk safkanların mücadelesini izleyeceğiz. Sıralamam on numaralı Olgun Vedat, yedi numaralı Cihan Baba, dört numaralı Umut Ser, altı numaralı Bubukan, beş numaralı Baba Muşlu, on bir numaralı Şeker Adam ve sekiz numaralı Dede Soylu şeklinde olacak. Günün üçüncü ayağı günün en önemli mücadelesi olacak. Grup üç Hasan Basri Karabucak koşusunda yaklaşık üç hafta önce İstanbul pistinde kazandı. Koşu sonrası geldiği Adana pistinde son gün aldığı bin metrelik galobunu beğendim ki geçtiğimiz kış sezonundan da yine kum pistte galibiyeti, Adana pistinde kum pistinde galibiyeti bulunan yedi numaralı Galeoğlu. Ön tarafta oluşacak tempoyu düzlükte lehine çevirmesini beklediğim isim gün özelinde benim yalnız başına bırakacağım isim olacak. Daha farklı kurgularda bu ay at yazıyor ya da küçük bahis oyunlarına katılıyorsanız yüz altmış günlük aradan gelecek olsa da idman pistinde beğendiğim galoplara imza atan dokuz numaralı Zamburaga ismini değerlendirebilirsiniz. Ben yedi Galeoğlu tarafındayım. Tercihi siz değerli Padok T V E, izleyenlerine bırakıyorum. Günün dördüncü ayağında bir numaralı Adana Bey, rakiplerinden birkaç adım önde gördüğüm isim altı numaralı Kanatlıoğlu, on numaralı Sadık Han'ın ki İzmir'den gelecek, pisti yadırgamazsa etkili bir performans izlettirebilir. dokuz numaralı Saçan Şah ve dört numaralı Dadaş Acar şablonunda yer alacak diğer isimlerdir. Günün beşinci ayağında beş numaralı Oasis Dancer, rakiplerinden birkaç adım önde gördüğüm isim sekiz numaralı Mia Star, bir numaralı Blue Queen, dört numaralı One Page ve iki numaralı Love Sea bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün kapanışında iki numaralı Çilo Bey, on beş numaralı Siyah Pençe ve altı numaralı Şafak Bey. iki on beş altı rakiplerinden birkaç adım önde gördüğüm isimler. Biraz daha geniş ölçekli kurgularda on bir numaralı Kulager, sekiz numaralı Sarper, dört numaralı Renk Kat ve beş numaralı Akmeriç isimlerine de yer verilebilir. Herkese bol şans dilerim.